Lactoferrin nedir? Sadece laktoferine has bir özellik, biyofilm çözme ve oluşumunu önleme özelliği ile emilim sorunlarını azaltarak vitamin ve minerallerin vücutta doğru yerlere ulaşmasında yardımcı olur. Mantar oluşumunu azaltır. Besinlerden, ilaçlardan ve takviyelerden alınan faydayı arttırır. Enfeksiyondan korunmak, bağışıklığı desteklemek pek çok ürünle olabilir. Ancak zaten vücutta oluşmuş enfeksiyonu doğal yollardan tedavi edecek tek molekül laktoferrinden vücudun farklı yerlerinde bulunan sıvılarda bulunmasında multifonksiyonel özellik sağlamaktadır. Yani çok fonksiyonlu olarak ki bu özelliğiyle tıpta İsveç çakısı olarak nam salmıştır. Vücudun pek çok enzimatik reaksiyonuna girerek vücudu dengeye getirir. Vücudumuzda demir dengesini sağlayarak demirin hücre içine aktarılmasına ciddi destek olur. Kandaki serbest demir seviyelerini dengede tutar. Bakterilerin besin kaynağı olan fazla demiri hücre içine taşıyarak enfeksiyonun ilerlemesini durdurmaya yardımcı olur. Daha sağlıklı bir yaşam için bağırsak ve mide rahatsızlıkları hakkında daha detaylı, faydalı bilgi almak için benimle hemen iletişime geçin.